Bugün arkadaşlar İlke ile Tycoon oynayacağız. Ben böyle olamam. Evet İlke. Tycoon ben ne oynamak istedi? Tabii kız olduğu için kız Tycoon'u. Ben de hadi oynayak dedim. Nedenini ben de bilmiyorum. Evet. En sevdiğim iki renk siyah ve mor. Üstünde Çince yazılar yazıyor. Kank nasıl öldün? Reset attım. Reset. Tamam. Şimdi birazcık Tycoon'u yapalım. Yaptım. Tamam. Dondu. Normaldir. Normal. Herkes her şey donabilir. Yalnız birkaç dakika dondu yani. Bir dakika. Yanında şeker var da şekeri açmaya çalışıyorum. Patlatacağım şekeri arkadan. Patladı. Açıl artık şeker adam. Aa! Sonunda şekeri çıkarttım. on bir bin. Bundan hiçbir şey alınmıyor. Sadece şuradaki merhaba arkadaşlar. Bu Semih önce benim gibi bir şeyler diyor ama ben de anlamadım. Uça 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 uça. Ninja oldum ninja. İlke bu kaç vuruyor sence? Neyse senin üstünde test etmeyelim. Dışarıda bir var, hemen üstünde test edeceğim. Boş ver gitsin, sıkamıyorum. Evet siyah. Üstünde Pikachu. O bal bazar. O bal bal bazar. Bal bazar. Ben de bilmiyormuşum. Arkı. <laughs> Ne yarkı? <laughs> Aynen. Balbazar. Balbazar var üstünde bildiğin. Niye zıplıyor? Neyse. Tycoon'u mu alsam yoksa ikinci kat. Tycoon. Önce Tycoon'u bitirek çünkü para verir. Hangisi daha iyi vuruyor? Puh. Zehirlemiyor da bir şey de yapmıyor bu. Ata almış kaçıyorsun. Kolunu vurmuş. Yalnız oku da şekil ha. En sevdiğim iki renk siyah mor. Yine söyledim, iki kere söyledim. Zıplıyor. Kank felç.
Atıyla gelmiş. Atına binelim. Ne oldu bana? Bım. Neyi vereyim? Burada var işte, gel al. Atına binip çıkmam gerek, yoksa dönmeyecek. Heh, tamam oldu. Şaka şaka. Kılıç böyle gözüküyor. Bir şeye benzemiyor. Ok da bir şeye benzemiyor. Kılıç kaç vuruyor test edeceğim. <laughs> Kız oyuna başladı, öyle öldü. Çok kötü ya. Çok kötü saldırı. Peki hareket ederek saldırırsak? Ne yap? Çık kalkan. Kalkan. Kız geç yavaş. Gir delici ol. Kanka çık gir delici ol. Ha, yerleri delirim he. T M. Evet, deliciymiş. Delici galiba aşırı güçlü. İlke... Allah Allah, bilmiyorduk. Niye delici diye sordum. Çok güçlü. Evet. Çok güçlü yazdı. Sansür koydu oyun ama ben biliyorum bu tip şeylerden. Çok güçlüymüş. T M. Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ki? Soğusun üstüne geliyorum. Ezdim seni. <laughs> V iki V iki e, ne alaka? Ne diyorsun ya? Bak kılıcı alırım. Nerede lan kılıç? Hmm. Dropper. Dropper. Ultra dropper. Mega dropper. Ultra dropper. Kazanamadı sıdık parası. Var arabası. O türküyü sadece okula gidenler bilir. En azından bizim okula gidenler bilir. Niye ben zoomluyorum kendime ya? Bu Mega Dropper, Upgrade Dropper. Dropper'ların her, bu Roblox oynayanların yüzde yüz bileceği bir şey. Mega Dropper. Norm, Noob Dropper, Normal, Pro, Mega, Up Pro, Mup Pro, her şey var. Upgrader, Upgrader dahi var. Auto collect alacağım. Şaka. Ucuzmuş ha.
Hop. bin beş yüz alacağım. Bakalım neymiş. <laughs> O burada yıldız diyor. Blade diyor. Hmm. Ama ben ilk önce şu, şuraları kapatacağım çünkü adamlar gelmesin kılıcımız. Buradan geçiliyor bu arada, söyleyeyim. Bakın geçiliyor. Yani oraya alsak dahi bir şey ifade etmiyor. Hadi bin iki yüz yapacağım. Dropper alacağım. Oradan öyle gideceğim. Wow, wow. Evet, burada bir trilyonlarca. Ha, koşun, koşun. Mega Trooper help me. Üç tane zıplama hakkım var. Arkaya gidersem kaybedeceğim. Daha başlamadım. Beşliyorum. Başladı. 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 Bir, iki, üç, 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 üç. Yüz kere zıpladım. Hayır, hak ettim bunu. Ölmedim. <laughs> Kapı al daha iyi. Belki adam uf diye ölür. Ya buradan gelmese bile şuradan çıkacak. Emin. Aha dur. Çalacağım. Ben hırgızım. Hırkız. Hırkız girdi. Bunu yapmayacaktın. Rüzgar kılıcı. Bu ne la? Ağzımda bir şey kaldı. İlkenin elinde çiçekler var. Özeli var. Lan. Lan. Bunun özeli çok güzel. Hayır. Gel lan kavga. Nasıl kesmek lan? Tamam. İlke, İlke, İlke. İlke ben alayım. Ben alayım, ben aldım, ben aldım. Bana ne? <laughs> Hadi yüksek bir puan. beş bin mi? beş bin. Yes search. Bu arada orada elli bin görüyorum. Yanlış görmediysem. elli bin.
El elli bin geldi. elli bin geldi. elli bin.